Evet arkadaşlar, S1000RR Motovlog'a hoş geldiniz. Bugün kısa bir turlama yapacağız. Hava biraz bozuk. Kamera ayarlarını düzelttim. Titreşim görmedik gibi artık. Yani yeteri kadar. Yani 11 gündür projedeydim. Komple yağışlıydı havalar. Çok ilginç. Projede olmasak da yağış olacak. Tamamıyla tabi bitmedi. Daha onay süresi falan var da bitti sayılır. Şimdi benzin alacağız arkadaşlar. 167 olmuş. Aa, geçtim. Evet arkadaşlar, turlayacağız da yağmur çilendi gibi lan. Biraz gezelim lan.
Kaymıyor lan bugün. Bir de kayıyor. Ya burada gene araba denk geldi arkadaş. Şimdi arkadaşlar mikronda bir olayı bulduğum gibi. <clears throat> Daha ekstrem bir ayar yapmadım ama motorun hava kanallarını iki tanesini açık unutmuşum. Tam suratın önünde, kaskın arkasında var. Orası şu an açık. Oraya şimdi bir bastığımızı deneyeceğim. Yavaş da her türlü sesimizi alıyor zaten. Aa, kamera mikrofon sesi eski 12, eksi 12 desibelde kaldı. Onu yükseltecektim ya. Neyse. Şimdi o rüzgar açıkken deneyeceğim, bir de kapatıp deneyeceğim. Bakalım ne kadar fark edecek. Bir de üst taraftaki havalandırmalar da açıktı. Yani onlar da belki etkiliyordur. Onları da kapattım. Göreceğiz. İşe yarayacak mı yaramayacak. Kayıyor da mesafe yok. 85 falan yapmak lazım.
<clears throat> Çok kısa. Trafik değil değil mi? Değil. Kırmızı şeritte. Evet, şu an rüzgar esiyor. Ama şu an 80'deyiz. Her türlü duyarsınız. Yani en boktan mikrofonda bile duyarsınız. Ve lan diyorum, önüm rüzgar geliyor ya. Fermuarı örtmüş. Dondum ama terlemişim zaten. <clears throat> Buradan soğuşurum ben öyle. Aa, rüzgarlı. Aman tanrım. Evet, şimdi rüzgarlı kapatacağım. Evet, şu an rüzgarlı kapattık, bakalım ne kadar fark var. Bastığımızda belli olur. Gerçi basarken konuşmuş muydum demin lan? Yol görünmüyor. Nasıl sesim duyuluyor mu arkadaşlar şu an? Ya tabii zor duymanız lazım da rüzgar sesini acaba ne kadar kesiyor şu anda merak ediyorum.
Bu yere değmiyor değil mi lan? Abi hava çok garip. Hemen turlayıp geri döneyim bari. Yağdı yağacak amına. Ön kalktı. Ön kalkıyor. Amına kodum bu ne lan böyle? Şöyle ön kalkmaz lan. Siktirin psikopat amına kodum motoru. Ya! Right. Manyak lan bu. <laughs> Arkadaşlar garip sesler çıkartabilirim, idare edin. Amına kodum. İki de ön kalktı da. Yani demir kesmese Allah korusun başımıza geçecek. Bilmiyorsun. Hakan hemen 200'e geliyor la. Aman tanrım. Let's go, let's go. Her yerde iç insan. Dur. Şurada yavaşlayalım. Radar oldu mu? Sıkıntı biliyorsunuz. 4 değil la. Var mı orada bir şey? Kaydettim. 79'da gidiyor amına koyayım, hadi bakalım. Görünürde radar yok. Tam garanti olsun. Daha net görürüm. Yok. Oğlum motorun rodajı bile 200 amına koyayım. Kesinlikle sakin adama göre değil motor. Biraz deli olmanız lazım. Mesela basıyoruz basıyoruz kes. Niye?
Kaç kilometre gezdim abi? Çok da gezmedim değil mi? Ön kalkar mı acaba bir de? Hızlı girdim gibi. Yavaşlamış. Çamurda önüme atladı yürüyecek.
Ya biraz gezeyim diye çıktım arkadaşlar. 40-50 kilometre gezdim. Vallahi bunaldım ya. Projede zaten bilgisayar başında hiç nefes almadan çalışıyoruz gibi bir şey oluyor. Hayattan kopuyoruz. Motoru binince biraz hava alıyoruz, iş yapmıyoruz. Yoksa kafayı yersin ha. Serinmiş lan. Aman tanrım. Oh, temiz. Ben alıştığım için midir lan bu ön niye kaldırıyor? Ön kaldırmaz da. Daha dur oğlum, 9000 değeri üstü yok. Şimdiden niye ön kaldırıyorsun? Teessüf ederim. Yani motorun biraz dengesi zor duracağız ya. Birinci vites takımını birinci vites 100'e kadar çıkıyor amına koyayım. Çok da bağırtmayalım. Yollar yağmur yağdıktan sonra kurumuş şey olmuş ya, ondan galiba üstündeki kaygan malzemesi altta kalmış. O yüzden çok kaymıyor. Sonra güzel tutuyor. Arabalar var ya.
Sol şerit işgal etmiş. İhlal ediyor. Sol şerit ihlali. Sürekli sol şeritten gitmek yasakmış arkadaşlar, biliyor musunuz? Vallahi. <laughs> Bakın ne iş var burada ya? Ha, vizör kirlenmiş. Burul burul görünüyor. Biraz. Yalnız bu kıyafetle biraz daha rahat sağa sola bakabiliyorum ya. Hoşuma gitti. Hoşuma gitti. Ulan motor bir gün yağmurda beklemek zorunda kaldı arkadaşlar. Şimdi az önce benzin aldım ya. Deponun içi hafif yuva gibi bir yer var. Oraya su birikmiş. Orası olmasa benzine su karışacak ama. Yani bazı şeyler süper de bazı şeyler dandik gibi geldi lan bu BMW'nin. Tamam, kusursuz bir şey beklemiyoruz da. Yine de her şeyin mükemmel olması gerekiyor motorda.
Şimdilik yakındığım ne var? Aynaların titremesi düşük hızla, düşük devirlerde. Mesela bir de benzinden su girmesi. Şu an benzin içine karışmıyor. Orada kapan bir şeyi daha var. Katmanı daha var. O koruyor da. Biraz girsen olacak. İşte zor. Bak yollar nemli gibi biraz. Zor güneş şu anda. Şeyin oradan ileriden dönüp gelelim. Okey. İleriden dönelim. İleriden değil orada. İleride dediğim yer farklı. Gazlayıp geleceğimiz bir yer.